Evet, şu an kameraya çekiyorum.
Şu an biz okulun önündeyiz.
Evet. Şu an Hale ee, Rafadan Tayfa'nın yanında hapsolmuşlar bunlar burada.
Kamil, Hayri, Akın ve e, Mert. Mert'e benzemiyor ama.
Evet.
Maalesef.
Gel yavaş yavaş bu tarafa doğru gelin.
Elif, evet.
Burada Elif var, annesi var ve dedesi var.
Evet. Anne ya. Burada çok güzel bir resim çekiyor.
Bir saniye, Hale gidiyor. Şu an onu çekmekle meşgulüm. Hale nereye gidiyorsun babacığım?
Aa, nereye gidiyor? Hadi.
Yavaş gidin ama yavaş. <laughs> Yavaş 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 yavaş. Bak orası yol yol. Bak orası yol. Yol babacığım, oradan arabalar çıkar.
Şu an caminin yanındayız.
Yani Kamil.
Aa, unutmuşum.
Kamil.
Kamil, Hayri, Akın ve Mert.
Evet.
Lollipop, birinin lollipoplarını çalmışlar bakın.
Evet.
O yüzden atmışlar işte yani.
Dokunmayın ama oralara dokunmayın.
Hani dokunmak ben dokunmam. Burada Elif, dedesi ve annesi.
Evet.
Güzelce fotoğraf çekmişler.
Burada aslanlar var.
Aslan ve yavrusu atlamış.
Duvar çatlamış, evet. Evet, orada da köpek balığı var.
Bir de burada köpek balıkları ve güzel bir kuş var. Kuş mu o balık mı?
Kuş değil babacığım o. O fındık sevdalısı, baksana. Elinde de fındık var bak.
Aa,
Bunun çizgi filmi var, biliyor musun?
aa, bana filmi aç hiç bilmiyorum.
Tabii. Buz Devri. Bu, bu bunun oynadığı çizgi film Buz Devri ismi.
Anladım.
Size onu açarım, izlersiniz.
Bunun ismi ne?
Ee, bu da babacığım fil gibi bir şey ama bunun adı mamut.
Gergedan mı?
Hayır, mamut. Artık bunların nesli tükenmiş. Bunlar artık yaşamıyor. Dünyada yoklar bunlardan. Mamutlardan dünyada yok.
Anladım. Ama bunlar, bunlar gerçekte yok zaten, onu biliyorum.
Tabii zaten bunlar çizgi film. Hiç konuşan e, uçak olur mu hiç?
Bu uçak mı?
Hale gel. Yukarıya doğru çıkıyoruz.
Uçak zaten gel. Şimdi koşarak gidiyoruz.
Koşarak hadi. Yola çıkmadan.
Koş hadi koş.
Tamam tamam tamam, durun.
Hadi koş.
<laughs>